Aferin. Şuraya bak, tırmanmayabilirim. Bak tırmanmaca. Mert Celal. Şuraya hadi yeşile doğru bak, renkli pembe yeşil tırmanma alanı var ya, oraya çık. Hadi. Çevir bakalım oğlum. Aferin. Çok hızlı dönüyor Mert Celal. Tamam, montunu kaydıraktan kaydır. Neredeymiş Mert Celal? Mert Celal geliyormuş. Aa, önce bir arkadaş geldi. Hadi kay bakalım. Aferin sana. Mert Celal turuncu yerden kayıyor. Kay bakalım. Mert Celal gelecek mi acaba? Arkadaşlar Mert Celal gelecek mi? Bakayım. Geldi. Elektriklendin mi? Al montunu. Aa, basma üstüne. Bak kirleniyor oğlum. Sirkele. Montunu sirkele. Aferin sana. Oyuncakları ellemiyoruz. Hayır. Oynamayın. Şuraya tırman bakalım nasıl tırmanacaksın. Hadi anneciğim. Bakın arkadaşlar şimdi Mert Celal tırmanacak. Güçlü Mert Celal. Artık iyice tırmanmayı öğrendin Mert Celal. Bak artık iyice tırman... Ne? Bebek ağlıyor. Bakın arkadaşlar Mert Celal çok güçlü oldu. Büyüdü. Çok güzel tırmanıyor bakın. En tepeye kadar çıktı. Wow. Kahraman Mert Celal, güçlü Mert Celal birinci oldu. Bir tane daha arkadaş geliyor ama o küçük. Şimdi iniyoruz. İniyoruz. Mert Celal iniyor. Aferin sana. Aferin, çok başarılısın. Aferin, yavaş yavaş. Hiç korkma anneciğim, hiç korkma bak. Yok yok, düşmeyeceksin. Devam et sen. Devam et. Aferin. Şimdi in. Tekrar oradan devam et. Şimdi aşağı in bakalım. Şimdi oradan çık. Takıldın mı? Yardım edeyim mi?
Hayır.
Eyvah.
Onun çıktı.
Fermuarın ipi mi çıktı? Dur.
Hadi ben gidiyorum vallahi.
Ne yapıyorsun? Tamir mi yapıyorsun? Tamirci oldu.
Olmuyor mu?
Sonra diğer
Tamam, ötekini dene. Tamam, ötekini dene. Oluyor mu peki o anneciğim? O da mı olmuyor?
Ben onu.
Tamam ama dikkat et. Arkadaş küçük henüz. Dikkat et, çarpma anneciğim. Aferin sana. Vay. Bakın arkadaşlar, Mert Celal çok güzel çıkıyor. Devam et anneciğim, devam et. Korkma. Korkma bir tanem, korkulacak bir şey yok. Efendim? Dur yavaş yavaş, arkadaşım var ama. Yavaş.
Bak ne istiyor?
Meyve suyu içiyor.
Yerle nerede de sana kakaolu süt yapalım.
Tamam, seninle kakaolu süt yaparız.
Evden bir sürü kakaolu sütler var.
Evet. Çünkü sen içiyorsun, sana alıyoruz. Ay düşeceksin öyle.
Olmuyor.
Hadi çık. Ama önce bir tane ayağını at. Ayakların yetişiyor mu? Kaydırağa kayacak mı kaydıraktan? Mert Celal kaydırağa biniyor. Zıp, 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 zıp. Mert Celal kayacak mı? Nasıl istersen o şekilde kay anneciğim. Tamam. 1, 2, 3. Mert Celal neden kaymıyor? Geldi. Yavaş.
Canım benim ya. Anda hiç sesi yok.
Çevir bakalım.
Bizim o taraftadık biz.
Ha, geldik geldik burada da oturduk.
Dün gelmiş kızlar o tarafa, bu tarafa yürümedik artık.
1, 2, 3. Çok güzel çeviriyorsun.
Yürüdük bu tarafa. Biz o tarafta hiç bu tarafa gelmedik artık.
Vay Mert'e bak.
Dedim onlar herhalde o taraftalar. O yana da gitmedim.
Öyle.
Otur, ben seni çevireyim hadi otur.
Oraya gittim vallahi sen.
Arkadaşlar hoşça kal diyecek misin?
Çık ama çıkabilirsin.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.